İnşaat ve gayrimenkul sektörünün güçlü sesi Konut ve Yapı Gazetesi Mart sayısında da iddialı dosyaları ve dopdolu içeriğiyle sizlerle. Dinamik Ev Mimarı sloganı ile yola çıkan ve yenilikçi mimari ile tasarlanmış, depreme dayanıklı sağlam projeleriyle adından söz ettiren DEM İnşaat'ın Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Demirci, çalışmalarını ve hedeflerini gazetemize anlattı. İlgiyle takip edilen Bölge Analizi dosyamızda yıldızı parlayan Akpınar Mahallesi'ndeki kentsel dönüşüm çalışmalarını her yönüyle ele alarak inceledik. Başta akademik odalar ve sivil toplum kuruluşları olmak üzere sektörün dinamiklerini ele aldığımız Sektörün Kilit Taşları bölümümüzün bu ayki konukları İMO Bursa Şube Başkanı Serdar Atilla Erdem ve yönetim kurulu üyeleri oldu. Sektörün güçlü kadınlarıyla 8 Mart Kadınlar Günü'ne özel olarak iş yaşamında ve sivil toplum örgütlerinde kadın olmak konusunu değerlendirdik. Vizyon Mimarlık Kurucusu Mimar Büşra Maviçiçek firmalarının çalışmalarını ve hedeflerini gazetemize anlattı. Gayrimenkul firma sahiplerinin görüşleriyle arsa satışlarındaki artışı ve nedenlerini sizler için derledik. Çelik konstrüksiyon işindeki tecrübesiyle öne çıkan firmalardan Özemre Konstrüksiyon, Çelik Yapı AŞ Genel Müdürü Yener Özemre ile faaliyet alanlarını ve geleceğe dair öngörülerini konuştuk. Bursa Zemin Teknolojileri tarafından hazırlanan Güçlü Zeminler ve Gayrimenkul Yeri tarafından hazırlanan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti özel bölümlerimiz Mart ayında da sizlerle olacak. Ayrıca Bursa'daki seçkin projeleri tanıttığımız Proje Vitrini, gayrimenkul danışmanlığında öne çıkan firmaların yer aldığı Gayrimenkul Yıldızları, Banyo ve Mutfak gibi dosyalarla sektörün nabzını tutan Konut ve Yapı Gazetesi, sektöre dair en taze haberler ve her biri alanında uzman köşe yazarlarıyla Mart ayında da sizlerle olacak.